İki.
Unuttum lan aga.
Tekrar alıyoruz.
Bir.
İki. Üç.
Kaşifler.
Kaşifler. Evet arkadaşlar, kanalı yeni açtığımız için kendimiz ve arkadaşlarım çok mutlular. Biz zaten sınıf sınıfta bunları çok merak ediyorduk. Acaba açabilir miyiz diyorduk ve en sonunda bizim kanalı açtık. Herkes çok mutlu. İsimlerimizi tanıtıp hemen öbür arkadaşlarım kendi isimlerini tanıtacak. Evet, benim adım Recep Talha. Ben çok mutluyum bu kanalı açtığımız için. Bize abone ve abone ve like atmayı unutmayın.
Merhabalar, benim adım Muhammed Muhammed Paşalı. Biz kanal açtığımız için çok mutluyuz. Zaten okulda da kanal açacağımız için çok sabırsızlanıyorduk. Sonra kanal açtık ki anladık çok güzelmiş e, açmak. Bizi like ve abone olmayı unutmayınız.
Merhaba, benim adım Kaan usalır. Ben de grup gibi çok heyecanlıyım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet, o zaman bizim videomuz bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bize like ve abone olmayı unutmayın.
Like ve abone olmayı unutmayınız.
Unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.